Merhabalar. Uzun zamandır yapmak istediğim videolardan biriydi. Renklere göre envanter dizme. İlk kırmızıyla başlamak istedim. Seçmenin açıkçası bu kadar zor olacağını düşünmüyordum. Saatlerdir site site dolaşıyorum, bir sürü şey denedim. Hani birbiriyle uyumlu olan skinler bu kadar az olmamalıydı oyunda ya. Tek renk üzerinden gitmesek belki daha kolay olabilir ama cidden hani neyse direkt geçelim. Öncelikle eldiven olarak eldiven ve bıçak kombomuzda Torchu Kimono, Crimson Kimono'lar var. Hem pahalı hem güzel eldivenler. Onlarla uyumlu olarak bıçak seçmek çok zordu. Burada birkaç Ruby falan denedim ama en son Karambit Autotronic bence gayet uyumlu. Ve diğer silahlarla da uyacağını düşünüyorum. Direkt pistollerden başlayacağım. İlk silahımız Glock. Candy Apple. Sade, temiz. U S P'miz içinse Kill Confirmed yani leş onaylandı seçtim. Kırmızı olarak tek güzel bu var. Diğeri o kadar beğendiğim bir skin değil. Sonraki skinimiz P iki yüz elli Muertos. Ölüler Günü. Türkçesi de. Bu da gayet kırmızı temamıza uyan bir skin. five seven Urban Hazard. Şehir tehlikesi. Bu bence en uyanlardan biri pistoller arasında. Sonraki skinimiz Chiparetalar. Bunlar da hemoglobin. Kırmızı. Deagle. Deagle'da aşırı kararsız kaldım. Birinci tercihim, aslında ikinci tercihim Code Red. Ama burada birinci olarak koyacağım. Hani seçtiğim bu. Daha uyumlu olan bu. O yüzden diğer seçeneği de göstereyim. Siz karar verin. Diğeri de Sunset Storm. Bu şekilde. Bu da güzel skin ama hani biraz kahverengi gibi durduğu için bence bizim eldivenimiz uyumlu değil. Yine de yorumlarda karar verebiliriz. Geçelim bir sonrakine. Tec nine, Isaac. Biraz Redline'a adını anımsatan bir tasarımı var. Bence bu envanterle güzel gider. Son pistolümüz Revolver. Kızıla. Crimson Web. Şey, animasyonu güzelmiş. Mac'ten. Burada kendi Apple alabilirdim tekrar. Full kırmızı. Ama çok fazla şeyde onu seçme ihtimalim vardı. Onu seçmek istemedim. O yüzden kırmızı filigran adında Mac'ten de gittik. Yani çok da beğendiğim bir skin değil açıkçası. Ama diğerini seçmek için yapacak bir şey yok. Sonraki M P beş. Cidden kırmızıyı bulmanın, seçmenin zor olduğu silahlar bunlar. Çok aşırı derecede, yani çok fazla skinleri yok. Ona rağmen bence gayet uyumlu bir skin oldu. Eldiveni de görebilsek iyi olacak ama incelemesi biraz kötüymüş.
M P yedi Bloodsport. M P yedide de fazladan kırmızı skinler yok açıkçası. O yüzden kırmızıya benzer veya kırmızıya yakın Bloodsport var sadece. Geçelim bir sonrakine. M P dokuz Candy Apple'ın halinin değişmiş hali. Hot Rod olarak geçiyor. Sıcak güç. Çok sade, kıpkırmızı. Bizim envanterimize çok rahat uyan basit seçimlerinden biri oldu bu da. Bizon. Hiç kullanmadığım bir silahın en sevdiğim skinlerinden biri oldu. Cidden hani oyunda dandik silahların en güzel skin'i olabilir. A K'yi falan tabii A W P'leri falan katmayınca. Ama cidden çok beğendim yani. <laughs> Varlığını bile unutmuşum yoksa. Ve bizim envanterle de tam gider. P doksan Ruskilerin silahı. Cold Blooded, soğukkanlı. Bu da sade. Hani mesela şu elimdeki F N ama mesela şuradaki hasarları görünüyordur muhtemelen parmağın ucundaki. Ve çok hani sanki bin dokuz yüz doksanlardan kalmış bir skin gibi duruyor. Bildiğin Hot Rod aslında. Ama üstüne yalandan bir yılanımsı bir şey çizmişler. O kadar. Ama yapacak bir şey yok. P doksanların en güzeli. Bizim envanter için de muazzam uyumlu. Geçtik. U M P. U M P için skin yapmamışlar. Kırmızı hiçbir şey yoktu. O yüzden hani en kırmızıya yakın böyle hani çağrıştıracak şey ateş olduğundan Blaze'le gittik. Deagle'da da Blaze seçebilirdik bu arada ama tabii seçeneklerimiz vardı orada. Max yedi. Bu arkadaş yine varlığından haberdar dahi olmadığım Nova skin'i. Çiçekli dal diye geçiyor. Bloomstick İngilizcesi de. Yani çocuk boyaması gibi de dursa gayet yakışmış bence. Bunda da sanırım şey var. Hmm, Candy Apple olması lazım Nova'da da. Onun yerine tercih edebileceğimiz bir şeydi. Geçelim. Sıradaki Sawed Off. Basit bir skin. Direkt kırmızı bir gövdesi var. Fren lambası. Kırmızıyı gördük. Envantere aldık. X M'e geçtik. Bu da yine varlığından haberdar olmadığım bir skin. Tranquility. Sükunet. Çok güzel ya. Bunu cidden beğendim yani. Şu silah için en güzel skin olabilir. Buradaki dallar şeyler. Harika. Geçelim. M iki yüz kırk dokuz sistem kilidi.
N G'de ise Mjolnir. İnşallah doğru söylüyorumdur. Turuncuya kaçıyor biraz ama en kırmızıya yakın olan da bu. Ve bunlarla orta hafif makineleri bitiriyoruz. Şimdi normal tüfeklere geçeceğiz. A K Redline. Redline seçtiğim için bana kızacak olanlar illa olacaktır. Neden Bloodsport veya benzeri bir şey seçmedin diye. Ama güzel skin. Özellikle eldivenlerle de çok uyumlu. Bloodsport bu kadar uyumlu durmuyor. Hatta dur göstereyim. Bak. Tamam, çok güzel skin. Harika skin. Bak, stickerları da var, ne güzel. Ama eldivenlerin yanında bak. Ne kadar hani oyunun dışındaymış gibi duruyor. Öyle değil mi? Neyse, daha bayağı silahımız var. Geçelim. Sıradaki A U G. Hot Rod. Sıcak güç yine. Kendi yapılı çok seçmeyeyim dedim ama bundan da bayağı seçtim yani. Biraz suçlu olabilirim bu konuda. Gayet temiz. Tekrar. Full kırmızı. A W P Wildfire. Kırmızı A W P deyince herhalde herkesin aklına bu geliyordur. Gayet temiz. F N tabii ki de. Ve eldivenlerle uyumu kesinlikle var ama hani muazzam diyemeyeceğim. Elimdekinin en iyisi. FAMAS. Hiç görmediğim skinleri bulmaya devam ediyorum. Cidden bunu da çok beğendim. Eğer FAMAS kullanıyor olsaydım bunu kullanmak isterdim diyebilirim. G üç Terörist Otosu. Yani en kırmızı yakımı vardı. Özel bir şey yok. Geçelim. Galil. Sinyal. Hafif bir mavili olsa da hem kırmızısı hem şeyiyle hafif bir mor da kısımları da var. Ve çok temiz. Fiyatı da çok uygun. Galil için bence muazzam bir skin. M dört A bir. Bunun için bence ne seçtiğimi tahmin edebilirsiniz. Full kırmızı. Evet. Bu da Hot Rod. <laughs> Sıcak güç. Cidden hani daha Cyrex, Myrex var da abi çok fazla beyaz ve siyah var içlerinde ya. Bunun güzelliği bence yok onlardan. Geçtik. M dört A dörtte biraz da sürprize gittim. Luma, Hall. Scar için Crimson Web'imiz var. S G'ye Darkwing, Kara Kanat. S S G. Buna da kan çanağını seçtim. Bu da en kırmızıya en yakın bu vardı. Az olmasına rağmen en yakını buydu. Yapacak bir şey yok. Ve videonun sonuna geldik. Bundan sonrakini mavi veya belki farklı renklerde yapabilirim. Emin değilim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.